Merhaba sevgili aslanlar, hoş geldiniz. İkinci yeni tarottasınız. Umarım iyisinizdir, keyfiniz yerindedir, sağlığınız yerindedir. Her şeyden önemlisi o. Tarot bakalım ne diyecek keyfinizle alakalı olarak. üç kart yakın geçmiş, üç kart şu anki durum, üç kart sizin kendi enerjiniz. Sonra ek desteğiyle ayrıntısına bakacağız. Aslanlar. Evet, kapı kartımız kupa onlusu. Oh la la, çok güzel. Ee, mutlu aile tablosu. Bilemiyorum, mutlu eden sizi bir şeyler var gibi. Ya da erek o, ona gitmek. Güzel bir karttır. Evli, mutlu, çocuklu kartıdır. Yakın geçmiş değnek prensi, savaş arabası ve değnek yedilisi. Şu anki durum aziz kartı, güç kartı, değnek ası. Kendi kartınızı aldınız. Herhalde aslanların kendi kartlarını almadığı bir açılım çok az olmuştur bu kanala başladığımdan beri. Bu da ilginç bir tesadüf tabii. Sizin kendi enerjinizde değnek üçlüsü, şeytan kartı ve değnek altılısı kartı. Bu kartlar bana şey, şeyi söylüyor, şey, şu, <laughs> şunu söylüyor. Çok enerji anneciğim, çok ım, ateş enerjisi, çok heves, çok hevesli olma, çok hırslı olma, çok parlama, birden kendini, ya bilmiyorum, bir şeylerin toksiklenmesi var orada. Ego toksiklenmesi olabilir. Aslanların en büyük handikapıdır. Hep söylenir. Ee, değnek altılısını orada aldığınız ve şeytanın altına aldığınız için bunu söylüyorum. Bakalım ek desteğiyle ne çıkacak? Şimdi yakın geçmiş bana diyor ki bir heveskar değnek prensi. Zaten şuradaki enerjinin temeli o. Ee, ben bu işi yaparım ya, yap- yapılmayacak bir şey değil. Çok hızlı şekilde yola çıkıp ama hop bir frenle karşılaşması. Birileri onu frenlemiş olabilir. Bu savaş arabasını, bu benim için fren kartıdır. Kendi kendini frenlemiş olabilir ama ben buna ihtimal vermiyorum. O dört nala gidiyor çünkü. Değnek ası da şimdi gözüme böyle parıldadı. Çok fazla değnek enerjisi var. Çok fazla ateş. Siz de bir ateş burcusunuz. Ama unutmayın, koçların, aslanların ve yayların, bu üç ateş grubunun handikapları işlere başladıkları heveslerini daha sonra bulamayışları ya da heveslerine karşılık gelebilecek insanları, <laughs> popülasyonu dünyada bulamayışları, enerjilerini tamamlayacak kişileri bulamayışları. Bu da onları şey yapar, yani birden bir demoralize yapar. Ya bu da ne filan. Ee, bunun sonucu da ne? Beğenmemek. Yani ben fazlayım. Ben bu dünyaya fazlayım. Ben bu insanlara fazlayım işte. Ama bu, bu, burada işte riski başlıyor. Burada ego, egolanma riski başlıyor. Egolanma <laughs> diyorum ben ona. Hepimizde olan egoyu sağlıksız şekilde büyütme başlıyor. Peki. Frenlenme dedik. Burada aziz güç ve değnek ası, iki büyük arkanın sonunda <coughs> değnek ası var.
Bam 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 bam. İki şekilde yorumlanabilir bir iş, değil mi? Bir, e, oluruna bırakacağım. Gidecekse gitsin. Ya da uyum, uyum sağlayalım, uyumlanalım. Ya da yok, benim kurallarıma göre olacak. İkisi arasında kalınmış bir enerji gibi sezinliyorum. Değnek ası neyse o başlangıç. İstenen bir şey var belli ki. <coughs> Ben yine bir gıcık tuttu ama aa, ne alerji yaptı kusura bakmayın. Su da yok şu an etrafımda ama. Hadi bakalım açılımımızı bitirelim. Değnek Prensi kartı. Kılıç, e, kılıç diyorum belki gelecektir. E, Tılsım Yedilisi, Azize kartı ve Kupası kartı. Değnek Prensi'nin hevesi, ben bu işe emek koyduğumda hmm, çok enteresan. Sezgilerine güvenerek yatırım yapmış ve bu, bu aşkın olacağına emin bir aslan var orada. Tekrar ediyorum, sezgine, sezgilerine güvenerek yatırım yapmış. Bu, bu kız, bu kızdan hoşlanıyorum. Bu adamdan hoşlanıyorum. Bu benim geleceğimde var. Bakalım. Bekleyeceğiz, göreceğiz, yatırım yapacağız. Hediyeler almak, ne bileyim bir, bir, bir sürü şey geliyor orada aklıma ama aşkın başlayacağına kesin gözüyle bakılmış. Savaş arabasına gelelim. Tılsım dokuzlusu, kılıç ası ve kupa prensi. Hah. Flörtleşme, diğerini etkileme, ee, küçük jestler yapma. Ama sanki hani orada gözüme kestirdim, ben hedefime doğru gideceğim. Ha, bu karşı tarafın sizin için düşündüğü de olabilir bu arada arkadaşlar, onu söyleyeyim. Ama diğer taraf bunu anlıyor gibi. Şimdi ben kılıç yedilisi dedim ya orada, tılsım yedilisinde. Hala aklımda o var. Bir kartların açık olmaması gibi bir şey sezinliyorum ben orada. Yani birini garantide görmek gibi bir şey var orada. Şimdi prensler havada uçuşuyor, kupası orada, tılsım kartları orada. Sizce de bir kopukluk yok mu? Uzun zamandır işte tarot falan izliyorsanız orada bir kopukluk var. Şimdi değnek yedilisine gelelim. Hayda. Kılıç Prensi, Star kartı ve Savaş Arabası kartı geldi. Üçüncü Prensi de aldınız mı? Ali Cengiz oyunları sezinliyorum ben orada arkadaşlar. Yani taraflardan birinin e, şeyine, zafere kitlenmesi, hedefine kitlenmesi ve onun uğrunda her şeyi verecek olması. Ümitli çünkü. E, belki de kafanızda bir sürü senaryo yazdınız. İşte o kızı etkileyeceğim, o adamı etkileyeceğim, o benim olacak, o buraya gelecek. Bu iş de olabilir, bilemiyorum. Yani bir hedef var, hedefe kilitlenilmiş durumda. Gözünüz ondan başkasını görmüyor ve ona gideceksiniz.
Dediğim gibi hani bu hedefteki erkek ya da kadınsa belki hedefte tutulan sizsinizdir. Kendinize göre yorumlayın. Şimdi gelelim Aziz kartına. Yakın geçmiş bu arada bu. Değnek dokuzlusu, kupa dokuzlusu ve değnek kraliçesi kartı. Hadi bakalım. Şimdi fren demiştim ya, o frenin devamı burada. O frenin devamı burada. Bu sizin kendi içsel enerjiniz mi ya? Ya bu bölünmüş enerji. Olgunlaşamamış bir enerji bu. Yani prens, prens, prens olarak kalınmış bir enerji. Ve sanki bir tarafımız bahar bahçe, bir tarafımız da işte kış. Değnek kraliçesi şimdi nereye koyacağız? İşte istenmeyen bir şey çıktı orada. Gelin. <laughs> İstenmeyen bir kraliçe. O kadar çok değnek var ki çünkü orada bir değnek kartı daha ve kraliçe. Kraliçe şeydir, değnek kraliçesi zordur. Korkutur, femfatel. Sizin olduğunuzu düşünmüyorum. Bu dıştan gelen bir müdahale. Yani orada neyse iki kişi arasında bir şeyler gidip geliyordu. Böyle çok prensvari, çok e, güzel, hadi lay lay lom ama değnek kraliçesi gelip hop birilerinin aklını başından almışa benziyor. Şimdi güçe gelelim. Güç kartı. Kupa sekizlisi, Tılsım Prensi, Kılıç Kralı. Bütün prens kartlarını aldınız, farkında mısınız? Bütün prens kartlarını aldınız. Prens büyümüşe benziyor. Prens birden olabilecek en sert krala dönüşmüş durumda. Kılıç kralına dönüşmüş durumda. Bir şeyleri kestirip atıyor. Şuradan bir şey çıkmayacağını anladıysa, e, bu karşı taraf da olabilir. Ya ben prensle uğraşamayacağım. Bu adamın, bu kadının sağ solu belli değil. Ne istediği belli değil. Ya seninle mi uğraşacağım ben? Hop diye bir, bir de değnek kraliçesini sezinlediyse hayatına girmek üzere olan o güzel muhteşem. Ben ayarımla uğraşacağım, seninle mi uğraşacağım demiş olabilir. Değnek asına gelelim. Kılıç onlusu, değnek yedilisi ve kader çarkı. Evet. O heves, hevesin öldürülmesi, hevesin çünkü hep blokajla karşılaşması. Ya frenle, frenlenmiş bir enerji sezinliyorum ama kaderin çarkı şey der. Belki de hiç ummadığın zaman senin bitti dediğin yerde yeniden başlayacak bazı şeyler. Bakın tekrar ediyorum. Sizin defalarca yorulmadan bütün engellere karşı hop yeni bir prensle ortaya çıkmanız da olabilir bu. Başta neydiniz? Değnek prensi. Hop önünüze bir engel koyuldu. Yenildiniz ama yok ben yenilmem, ben aslanım deyip hop kupa prensi. Yenilmem ben kılıç prensiyim. Hop kılıç prensi. Hop tılsım prensi. Böyle giden bir prensler sirkülasyonu var. Prens, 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 prens. Bu, bu sizin kendi içinizdeki enerji bölünmeleri de olabilir. Birçok defa ama yeter artık. Yani her seferinde de bir engele takılmayayım ama burada güzel iyi işaret galiba bir şey var. Ee, tam sizin vazgeçtiğiniz noktada bir çarkın dönüşü söz konusu. Değnek üçlüsüne gelelim şimdi aslanlar. Değnek üçlüsü. Kılıç sekizlisi, değnek şövalyesi ve kupa kraliçesi. Bir kupa kraliçemiz eksikti. Vallahi bilmiyorum. İkizler açılımı gibi yapıyorum. İkizler açılımı gibi. İkizler açılımı gibi oldu. Sanki ikizler açılımı yapıyorum gibi. Ee, Eğer o içsel blokajlar, o fazla ateş enerjisi de blokaj oluşturabilir. Şu heveslerinizi bir sakinleştirin, heveslerinizi bire indirin, teker teker gidin. Her şeyden önemlisi bunu hırsa dökmeyin. Kupa kraliçesi şefkatinde olun, kendinize de şefkat gösterin diyor oradaki kartlar. Şimdi gelelim şeytan kartına. Budala, değnek prensi. Ya prensler bitmiyor. Prenslerden nefret ettirdiniz beni. <laughs> Değnek anlısı. Evet. Ee, yenilen pehlivan, e, dur bakayım neydi? Yenilgiye doymayan pe... Ay, ay atasözü re- rezaleti yaşıyorum. Pehlivan, yenilgiye doymayan pehlivan bir şey dermiş. Bu, bu işin özeti bu, aşağıya yorumlara yazarsınız. Eminim açılımı bitirdikten sonra benim de aklıma gelecek. E güzel, yenilgiye karşı yeniden cesaretli olmak güzel ama kontrol, kontrol, kontrol. Tekrar bir, dedim ya, başı gözü dağılıyor, tekrar yeni bir baştan sahneye dönüyor. Ama işte bu şey yapabilir, yorabilir. Yormuş zaten. Yani bir yorgunluk var, belli etmemeye çalışıyor gibisiniz. Değnek altılısı, kıyamam. Kupa kralı, kılıç beşlisi, aziz kartı. Evet. Bu içinizdeki kavga, dövüş, birileriyle olan kavga, dövüş, yorulma, yorgunluk, kırgınlık, toksiklenme vesaire vesaire. Bunun ilacını söylüyor tarot. Zaten bu kanala geliyorsanız o, o, o taraklarda beziniz var. Ne o? Şefkat, şefkat, şefkat ve spiritüellik, içsellik. İçinize döndüğünüzde, olgunlaşmanın yolunu araladığınızda aslında kral da prens de sizin içinizde. Evet, prens enerjisini yitirmeden ama kralın olgunluğuna da duygusal anlamda, özellikle düşünsel anlamda ererek işleri rayında götürmek lazım. Sizi zaten aslan yapan da bu. Unutmayın, siz ormanların kralısınız. Herkesin size ihtiyacı var. Sizleri seviyoruz. Benden bu kadar. Ee, umarım sizin için bir anlam ifade etmiştir. Eğer öyleyse beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı unutmayın. Aşağıya yorum bırakın. Sevgiler. Bay bay.